Efendim?
Ümit, benim 11-12 anahtarları çıkarsana.
Hayırdır kardeşim? Radarında yeni bir hedef mi var yoksa?
Ümit'ciğim bak kaç kere söyledim. Nasıl konuşuyorsun? Bayanlarla öyle konuşulmaz. Av diyeceksin oğlum, av. Oh, çok iyi. Tamam, tamam. Gözlük tamam. Tamam. Ümit bu ne? Deri ve kurabiye kokusu. Yok artık. Ya dalga mı geçiyorsun benimle?
Allah kardeşim bugün alışverişini ben yapamadım. Buradan ayrılamadım. Çağla'dan rica ettim. Çağla yaptı alışverişini.
Çağla bu ne?
Çok güzel bence, denesene.
Çağla'cığım bak. Bu ikiliden güzel koku çıksın. Ben de o kızı iki kere tavlarım.
Nasıl yani?
İki farklı Sinan olarak yani tavlarım.
Sinan yorulmaz. Olacakları merakla bekliyorum.
Kaçtı. Oh, çok iyi.
Beğendin. Vallahi beğendin.
Tamam ya çok da şey yapmayın.
Ben de beğendim.
Sen neyi beğendin oğlum? Tamam.
Kıvırmak yok. Gidip tavlayacaksın kızı.
Gözüm yükseklerde ama Sinan yorulmaz sözünden dönmez.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Sahne senin.
İzle. Kusura bakmayın çok geç kaldım.
Efendim?
Kızdınız tabii, çok haklısınız. Fransızca dersim uzadı da Bordeaux aksanında problem yaşıyorum.
Bordeaux mu?
Hı hı. Kıvanç Bey de gelmemiş galiba.
Kıvanç Bey de mi gelecekti? O zaman ben kalkayım, siz oturun, ben başka masaya oturayım.
Yeşim Hanım ama aşk olsun, ama aşk olsun. Ya siz olmadan biz çekim takvimini nasıl ayarlayalım değil mi?
Siz beni başkasıyla karıştırdınız. Çiğdem ben.
Sinan ben, çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Ah, lütfen oturun. Ya bir yapımcıyla görüşmem vardı da sizi o zannettim yanlışlıkla, kusura bakmayın.
Oyuncusunuz galiba.
Maalesef oyuncuyum. Mesela bu projede Kıvanç Tatlıtuğ ile birlikte iki askeri canlandıracağız. Aynı seviyede bir sarışın bir esmer istemiş yapımcı, çıldırmış. Kuzey, güney, doğu, batı gibi yani sentez. Her yönlü düşünülmüş.
Peki konusu ne?
Konulu tabii. Kore Savaşı ile alakalı, evet. Kore Savaşı ile alakalı Kıvanç'la birlikte iki askeri canlandırıyoruz. İşte Kıvanç düşman tarafından esir alınıyor. Ben de tek başıma önce orduyu dağıtıp sonra da tek başıma Kıvanç'ı kurtarıyorum.
Tek başına mı?
Tek. Tek başıma, tek tabanca. Ya biraz yapımcı burada ileriye gitmiş. Tabancada tek kurşun olacakmış.
Peki Bordeaux aksanı ne alaka?
Anne tarafından Fransız bir asker bu tabii. Anne tarafından Fransız bir asker. Baba Türk. Onlar da savaşta birleşmişler yani bir öncekinde.
Aa, çok enteresanmış. Gerçekten çok enteresan.
Çok merak ettiysen istersen sana senaryoyu gösterebilirim. Hatta sürpriz sonlu bitiyor yani. <laughs> Herkes öyle diyor.
Tamam, çok isterim, göster hadi.
Bak. Unutmuşum, çantayı unutmuşum evde. Ama çok yakında, merak etmeyin, çok yakında. İsterseniz hani yürüme mesafesi kadar.
Tamam, gidelim o zaman madem yakın.
Madem çok istiyorsunuz peki.
<laughs> Teşekkür ederim.
Lütfen, lütfen, lütfen. Çağla.
Sinan, niye öyle habersiz gittin? Param da yoktu, ödeyemedim hesabı.
Size de yaptı değil mi? Klasik Sinan işte. Bazen aynı anneden doğduğumuza ben bile inanamıyorum.
Nasıl yani ya, ne yaptı? Anlamıyorum hiçbir şey.
Cihan ben, Sinan benim ikizim.
Çiğdem bende.
Çok memnun oldum.
İnanmıyorum ya, herkese yaptığını bana da mı yaptı yoksa?
<sighs> Sinan Eşşoğuz. Kusura bakmayın. Lütfen, lütfen siz üzmeyin ki siz diğerleri gibi değilsiniz.
İsterseniz biraz gelin konuşalım, dertleşelim.
Tamam.
Hadi gel. Gel.
Koltuk değneğinizi unuttunuz.
Çağla'cığım ama lütfen onsuz yürümeye alışıyorum zaten. Biliyorsun üstüme gelme. Geç lütfen. Aa, değilim bir saniye.
İyi misin?
Ah işte öyle Çiğdem. Afrika'dan sonra da Kuzey Kore'ye geçtim. Oradaki savaş mağduru olan çocuklara yardım için.
İyi de Kuzey Kore'de savaş yok ki.
Ah yok Çiğdem, hiçbir şeyden haberiniz yok sizin. O çocukları ben sınırdan geçirirken ne mücadeleler verdim be bilsen. Bir bilsen.
Üzülme.
O Kuzey Koreli askerlerinin o vücudumu ateşlediği o kimyasal silah vücudumda bazı kalıcı sertliklere yol açtı.
Nasıl yani?
Bildiğin gibi değil Çiğdem, bildiğin gibi değil. Ben hep vicdanımı kendime kalkan olarak kullanırdım. Hayatım boyunca da böyle yaşadım. Ama şimdi insanlarla aramı 20 santim kadar mesafe koymak zorundayım.
Vardır bir çaresi.
Yok Çiğdem yok. Bunun bir çaresi yok. Hep savaştan işte bunlar, hep savaştan.
Pardon. Siz Sinan'ı mı bekliyorsunuz?
Hayır. Ben Sinan'ın ikiz kardeş Cihan'ı bekliyorum.
Ben size artık bir şey açıklayayım. Sinan'da çoklu kişilik bozukluğu var.
Nasıl yani?
Kafasında Cihan diye bir karakter yaratmış, gün içinde ona dönüşüyor. Hatta bu hastalıkta şöyle bir özellik var. İnsan kendinde eksik bulduğu özellikleri o karaktere yüklüyormuş.
Ya ben çok üzüldüm buna.
Biz de çok üzülüyoruz. Bazen iki oralet söylüyor, tek oralet parası alıyoruz.
Ah, ah doktor bey, doktor bey, doktor bey. Bugünkü tıp konferansında açalım bu konuyu. İnsanlar durumumu çok suistimal ediyor. Yeter artık. Tam teşekkür ederim doktor bey. Çok sağ olun. Çok.
Sinan, ay pardon Cihan. Üzülme olur mu? Hepimizin hayatta eksiklikleri var. Ama sen hayatı dört elle asıl. Hiç durmadan asıl, tamam mı? Dört elle asıl. Hoşça kal.
Çok iyi, çok iyi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.